Fotoğraf Gezgini bu hafta Kamboçya'nın tarihi şehri Siem Reap'teki yolculuğuna devam ediyor. Kamboçya'nın en önemli turizm merkezi olan bu bölgedeki macerasına yeni bir sayfa ekliyor ve bambaşka kültürleri evlerinize taşıyor. Dünyanın en büyük dini yapılarından olan Angkor tapınaklarını az sonra bu ekranda izleyecek ve Güneydoğu Asya hazinelerini keşfetmeye devam edeceksiniz.
Evet, sevgili dostlar, şimdi Mehmet ve Reha ile buluşacağız. Onlar Malezya üzerinden bu sabah geldiler. Şimdi onları alıp hep beraber tapınaklar bölgesini keşfetmeye devam edeceğiz. Hadi bakalım. Vay abi, ne çok ya, ne oldu? Yolda mı oldu? Yok yolda oldu. Reha nerede? Reha da çok... Reha'cığım, gel seni bir izleyicilerimizle tanıştıralım.
Evet Nikocuğum.
Reha Keskin, benim 11 yaşından beri arkadaşım.
Aynen.
Galatasaray Lisesi'nden.
Keyifli arkadaşım benim.
Evet, sen de bir kendini tanıt istersen, ne yapıyorsun?
Beni fotoğrafçılığa başlatan, bu aşkı aşılayan, En değerli, en sevgili arkadaşım. Ona çok şey borçluyum. Çok keyifli seyahatler yapıyoruz ve yeni bir seyahate daha onunla başlamanın mutluluğu ve heyecanı içerisindeyim.
Estağfurullah. Evet.
Çok güzel günler bizi bekliyor.
Pekala. Mehmetciğim, bu arada şeyi söyleyelim.
Geleyim abi. Neyi?
Reha bir catering şirketinin sahibi. Mehmet de bir şirkette genel müdür.
İşitme cihazı şirketine diyelim.
Evet.
Ben de aynı şekilde Galatasaray Lisesi'nden sevgili abimin kardeşi olarak Kamboçya'da bulunmaktan çok memnun, mesut ve mutlu olarak bu sabah geldik.
Evet.
İnşallah çok güzel bir tur olacak. Ne diyeyim başka?
İnşallah valiziniz de en kısa zamanda gelir.
İnşallah valizimiz en kısa zamanda gelecek.
Çünkü valizler uçaktan çıkmamış. Şu anda bu şekilde birkaç gün dolaşmak durumunda kalabiliriz.
Birkaç gün böyle dolaşacağız ama ne yapalım artık?
Ama önemli değil, beraberiz, keyif alıyoruz.
Mutluyuz.
Evet, hadi. Hadi gidelim. Hadi sen öne otur, elin şey.
Arkadaşlarıyla buluşan gezginlerimiz, Angkor Wat'ın muhteşem doğasını ve eşsiz güzelliklerini fotoğraflamak üzere yola çıkıyorlar.
Evet, şimdi Angkor Wat'ın kapısının önündeyiz. Biz Talat'la daha önce gördük. Tabii sizin için yeni bir heyecan.
Müthiş. Bugünü bekledik.
Çok mutluyuz. Evet, yıllardır bu an için yaşadık.
Hadi o zaman beraber keşfetmeye.
Hadi.
Hadi geçelim.
Tabii bir sabah da gün doğumu için gelecekler inşallah. Hadi bu bölümde bol bol.
Kamboçya'nın Siem Reap kentinde yer alan Angkor Wat Tapınağı, Kral II. Suryavarman adına yapılmış bir mabet. 12. yüzyılda inşa edilen tapınak, günümüze kalan bölgedeki tek dinsel yapı.
Sevgili dostlar, Angkor Wat'ın girişinde Vani ile tanıştık. Vani burada rehberlik yapıyor. Bize de Angkor Wat'ı gezdirecek ve bilgiler verecek.
Tarih içinde önce bir Hindu tapınağı, daha sonraki dönemlerde ise bir Budist tapınağı olarak kullanılmış. Kamboçya ile özdeşleşen yapı, ülkenin ulusal bayrağının üstünde de betimlenmekte. Ülkeye gelen turistlerin en çok ziyaret ettiği yer olan bu muhteşem eser, UNESCO'nun Dünya Kültür Mirası listesine eklenmiş durumda.
Not named Angkor Wat, named Vishnu Loka Temple. But when they changing from Hindu to Buddhist temple, that's why they changed the name. They put Angkor Wat, mean the city of monastery.
Hem Kral II. Suryavarman'ın mozolesi hem de Tanrı Vishnu'ya adanmış bir Hindu tapınağı olan bu yerin yapımında Mısır piramitlerinden daha çok taş kullanılmış ve her taşın üzerine kabartmalar işlenmiş. Angkor Wat, bölgedeki yüzlerce tapınağın en büyüğü. Yaklaşık 30 yılda tamamlanan bu eser, insan beyninin bugüne kadar tasarladığı en görkemli ve en uyumlu yapı olarak nitelendiriliyor.
So we get this bracelet for lucky.
Bak kız yaptırmış.
So for Buddhist monk, we use red color, yellow, or orange.
Burada gördüğümüz 4 kulenin her birinde 3 ayrı çıkış merdiven var. Bu merdivenler toplamda 12 tane. 12 ayı ve 12 astrolog takvimine göre hayvanları temsil ediyor. Ve burası cennet. Halk burada kalabiliyor. Sadece kral yukarı çıkabiliyor. Merdivenlerin dik olması ve dar olmasının nedeni küçük adımlarla yavaş yavaş çıkılması. Çünkü cennete ulaşmanın zorluğunu simgeliyor. Onun için öyle yapılmış. Kayalara da dikkat edebiliyorsak üst taraftakiler sandstone dedikleri kum taşları güneşe dayanıklı fakat yağmura değil. Altındaki volkanik taşlar ise suya dayanıklı çünkü suyu emiyor yağmur zamanında ve kuruduğu zaman suyu geri bırakıyor. Onun için zarar da vermiyor. Ondan yapılmış çok etkileyici bir tapınak.
Yapıdaki her şeyin simetrik olduğu Angkor Wat, göğe yükselen lotus çiçeği biçiminde ve her biri 55 metre yüksekliğinde olan 5 kuleden oluşuyor.
Anlatılan kadar varmış değil mi Angkor Wat? Evet, çok güzel.
Gerçekten çok güzel. Şimdi bence cennete çıkmaya karar verelim.
Çıkalım mı?
Çıkalım.
Hadi cennet çıkalım.
Gerçi merdivenler eskisi kadar dik ve zorlu değil cennetin yolu. Kapitalizm sağ olsun.
Cennete mi çıkıyorsun?
Tahta merdiven yapmışlar ama yine de cennete çıkalım.
Hadi çıkalım. Burada.
Hadi size iyi cennetler.
Doğayla iç içe olan bu tapınakları her yıl yüz binlerce turist ziyaret ediyor.
Mehmet aşağıda kalmayı tercih etti. Bu da onun tercihi ama çıkmaya değermiş.
<laughs> Değermiş, kesinlikle.
Buraya gelenler için mutlaka burası çıkılıp bu manzara görülmeli.
Gün batımını izlemek üzere Phnom Pakeng Tapınağı'na doğru yola çıkan gezginlerimiz, yol üzerindeki diğer tapınaklara uğramayı da ihmal etmiyor. Tapınakların verdiği mistik hava, şehrin her köşesinde hissediliyor. Fotoğrafçılarımız objektiflerini burada yaşayan Budist rahiplerin renkli kıyafetlerine ve tapınağın göz alıcı detaylarına çeviriyorlar. Rahipler ekibimizin isteğini kırmayarak bizler için kısa bir ayin yapıyorlar. Rahipler kendilerine rica edildiğinde fotoğraf çekilmesine izin veriyorlar. Bu nazik insanlar Batı dünyasının kendilerine olan ilgisinin farkında ve hemen hepsi poz verme konusunda çok başarılılar.
Gün batımını izlemeye geldik. Bir tepeye çıkacağız. Mükemmel bir yoldan ilerliyoruz. Çevremiz orman kaplı. Ama bir eksiğimiz var. Mehmet. Mehmet'le Reha bütün gece uyumadılar ama Reha atom karınca olduğu için <laughs> aynen devam. Mehmet biraz dinleniyor. Apsara dansı için aramıza katılacak.
Dünyanın her yerinden gelen turistler ve tapınakta bulunan rahipler hep birlikte güneşin batışının oluşturduğu göz alıcı manzarayı izliyorlar.
Sevgili dostlar, 20 dakikalık bir çıkıştan sonra Phnom Bakheng Tapınağı'na geldik. Bu tapınağın en önemli özelliklerinden birisi buradan gün batımında Angkor Wat çok güzel gözüküyor. Şu anda arkamızda, biz de burada gün batımı fotoğrafları çekeceğiz. Bizim gibi yüzlerce insan da bu tapınağa çıkıyorlar bu fotoğrafları çekmek için ve keyifli bir gün batımını izlemek için. Bak, olabileceği en iyisi bu.
Olsun ya, bak çıkmış azıcık olsun.
İyi.
Hiç yoktan iyi.
Sevgili dostlar, şu anda Kamboçya'dayız ve gün batımını izleyeceğiz. Ve karşımıza İzmir'den bir çift çıktı. Tülay Hanım ve Ahmet Bey. Şimdi sizleri tanıyalım öncelikle.
Ben <laughs> Ben Tülay Attaroğlu, İzmir'de oturuyorum.
İzmir'den, evet buyurun.
Eşimle birlikte bir kısa tur yapalım dedik.
Evet.
Vietnam ve Kamboçya. Buradan tekrar Vietnam'a dönüp İzmir'e döneceğiz.
Harika. Kaç günlük?
Toplam 12 gün.
10, 10, 12.
12 gün gidiş dönüş 12 günlük bir tur oldu.
Evet.
İşte 3 günümüz kaldı. İnşallah Ho Chi Minh'de son günlerimizi geçirip Salı günü döneceğiz.
Oradan döneceğiz, evet.
Uzak Doğu'ya ilk gelişiniz mi?
Hayır.
Daha önce nereye?
Daha önce biz Tülay'la beraber geçen sene Malezya, Singapur yapmıştık.
Ha.
Hı hı, Hong Kong daha önceki sene yaptık.
Hong Kong'da yaptık daha önceki sene.
Evet. Bu bölgeyi seviyorsunuz herhalde.
Yok, ben bu sefer şey dedim, artık gezecek yer kalmadı, Ahmet bu son olsun <laughs> dedim.
Öyle mi? <laughs> Bitirdik yani.
Yeter dedim.
Evet, evet.
Ha, bitti dedim. Başka yer var mı dedim.
Peki bu kadar çok gelmenizin sebebi nedir bölgeye?
Yani
İlginç geliyor. Yani ben mesela bir dönem Amerika'da okudum. Amerika'yı çok gittik geldik biliyoruz. Çocuklarımız okudu etti. Buranın kültürünü anlamaya çalışıyoruz.
değişik geliyor, evet.
Farklı ülkeler.
İnsanında nasıl farklılıklar var batıya göre?
Çok sakinler. Yani çok çok sakinler.
Evet.
Yani ben çok aceleciyimdir. Hep düşerim kalkarım.
Sanki yaşam daha yavaş ilerliyor değil mi?
Burada biraz slow motion var gibi. Böyle bir yavaş sarılıyor sanki makine.
Evet.
Böyle adım adım ilerliyorlar. Yani bu check-in counter'da da bunu alıyorsunuz. Uçağa binerken boarding'de de bu problem.
Evet.
Otelde de problem, bana göre problem. Onlara göre bir problem yok. Onlar işlerini yapıyorlar ama çok yavaş yavaş.
Anladım.
Sakin sakin.
Anladığım kadarıyla siz gezgin bir çiftsiniz zaten. Gezmeyi seviyorsunuz.
Seviyoruz. Evet, seviyoruz, seviyoruz.
Seviyoruz, evet.
Peki bu bölgede en çok neresi sizi etkiledi?
Valla beni en çok Cu Chi tünelleri etkiledi.
Vietnam'da.
Vietnam'da.
Evet. Aa, ben Mekong Deltası'nı çok sevdim. Yani toprak olunca her şey oluyor.
Peki çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür
Teşekkür
Size iyi
ediyoruz.
ederim.
yolculuklar.
Size de iyi çalışmalar, başarılar.
İzmir'e selamlar.
Çok mersi.
Bekleriz.
Sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun. Çok mersi.
Güle güle.
Yüzyıllardır bu tapınağın üzerinde izlenen binlerce güneş batışından yalnızca birine tanık olan gezginlerimiz, havanın kararmasıyla şehre doğru inişe geçiyorlar. Geleneksel Khmer dansı olarak bilinen Apsara dansı, 1000 yıldır yaşayan bir kültür. Angkor Wat tapınaklarında doğan dünyaca ünlü Apsaralar, Kamboçya kadınının güzelliğini ve zekasını yansıtıyor. Geleneksel kıyafetleriyle göz kamaştıran bu dans perileri, Khmer kültürüyle özdeşleştiriliyor.
Bunlar muhteşem güzel, muhteşem.
Evet arkadaşlar, neredeyiz? Siem Reap. Son gecemiz.
Evet.
Reha sağ olsun bize güzel bir restoran seçti.
Hala valizimiz yok.
Hala valiz yok ama farkındaysanız.
Yeni tişörtlerimiz var.
Zengin.
Evet.
Zengin insanların hali başka.
Zengin fakir ayrımı oldu hemen.
<laughs> Zengin fakir farkı böyle oluyor. Ben hala.
Günümüz güzel geçti.
Güzel bir yere geldik. Harika bir gün geçirdik. Çok güzel.
Ve yarın Talat aramızdan ayrılıyor.
Evet, maalesef bir an ayrım ama çok güzel bir 20 gün geçti.
Evet, izni bitti.
Ama eminim Reha ve Mehmet'le geri kalan günler çok daha güzel geçecek. Yani 2 gün acayip bir renk verdiniz bize.
Ama seni arayacağız. Seni arayacağız, seni arayacağız.
Evet, ben sizi çok arayacağım.
Size Türkiye'den selam götürürüm artık.
İyi, sen de bizden Türkiye'ye selam götür. Biz de özledik. Ama az kaldı. 6 gün sonra biz de hep beraber dönüyoruz.
Evet, 6 gün sonra geri
Dönüyoruz. Valizimiz gelir mi acaba?
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Şimdi akşam yemeğimizin keyfini çıkarıp Siem Reap'in tadına varalım.
Son gecemizin.
Evet.
Niko'cum, işte yolun sonu benim için.
Evet. 20 gün bitti.
Evet, size devamınızda başarılar diliyorum. Reha'ya, Mehmet'e çok çok selam söylersin.
Evet.
Sizi Türkiye'de bekliyorum artık.
Sevgili dostlar.
İzmir'e geleceğim havaalanında sizi karşılamaya.
Evet. Talat'tan ayrılma zamanı. Kendisi Bangkok üzerinden İzmir'e dönecek.
Evet.
Çok güzel günler geçirdik. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim Volkan'a, sana. Nasıl olsa İzmir'de görüşeceğiz.
Evet, iyi yolculuklar diliyoruz.
İnşallah bir dahaki tatilde tekrar böyle beraber olacağız.
Hadi bakalım.
Hadi. Ben de kendim sevgili eşimle kavuşacağım diye avutayım böyle. Sizlerden ayrılıyorum ama sevgili eşime kavuşacağım. Bunun için de ayrıca mutluyum.
Çok selam söyle.
İzabel'e selam söyleyeceğim.
Tamam, hadi bakalım.
Volkan'ın annesine selam söyleyeceğim. Hadi kendinize iyi bakın.
Bir sorun olursa ara.
Tamam.
Hadi. Evet, gidenler hep bir burukluk yaratır. Talat aramızdan ayrıldı 20 günden sonra. Mehmet ve Reha ile devam edeceğiz. Kaldı bir haftamız. Sonrasında hep beraber ülkemize döneceğiz. Günaydın sevgili dostlar. Ta Prohm Tapınağı'nın önündeyiz.
Günaydın.
Mehmet, Reha ve ben.
Günaydın.
Sabah 6 itibariyle.
Gördüğünüz gibi tişörtler aynı.
Neden?
Neden?
Sor neden?
Valizimiz daha gelmedi. 2-3 gün daha gelmeyecek. Bizi hep böyle seyredeceksiniz.
Evet. Bugün inşallah yeni tişörtler alacağız.
Kıyacağız para, yapacak bir şey yok.
Ama dün yıkamışlar.
Evet.
Evet, tertemiz. Peki. Şimdi Ta Prohm'a bu sabahın bu saatinde neden geldik? Daha önce gelmiştik ama kalabalıktı. İstediğimiz fotoğrafları çekemedik. Burası bizi çok etkileyen bir tapınak. Şimdi daha sakin bir ortamda güzel fotoğraflar çekmeye çalışacağız.
Evet. Onun için sabahın 6'sında buradayız.
Bismillah.
Evet, o zaman yola koyulalım. Hadi bakalım.
Hatta geç.
Ta Prohm Tapınağı, yağmur ormanlarının arasında yer alıyor ve dev ağaç kökleri tarafından bir ahtapotun kolları gibi sıkı sıkıya sarılmış durumda.
Ta Prohm'a ikinci defa gelmemizin sebebi daha sakin bir ortam bulmak ve bu ağaçları bu tapınakla beraber insan kalabalığının dışında da çekebilmekti. Tripod kullanmamızın iki sebebi var. Net alan derinliğini genişleterek daha net, daha keskin fotoğraflar elde etmek. Bir de ağaçlar arka plan biraz daha aydınlık olduğu için eğer arka plana göre ağaçların yapraklarına göre pozlama alırsak ağaç koyu çıkıyor. Tersini yaptığımızda da yaprakların olduğu bölüm patlıyor. Burada BKT moduyla, bracketingle 3 ayrı pozlama yaptığımızda biz daha sonra bu 3 fotoğrafı bir araya getirerek doğru pozlanmış fotoğrafı elde edebiliriz.
Bu tablonun oluşturduğu mistik ve gizemli görüntüler, gezginlerimizin objektifleri için bulunmaz malzemelerle dolu. Tapınağın duvarlarındaki yazıtlarda inşaat dönemlerinde 80 bin işçi, 2700 memur ve 615 dansçı Apsara'nın çalıştığı söyleniyor.
Sevgili dostlar, Kamboçya'da bulunan Ta Prohm Tapınağı beni şu ana kadar en çok etkileyen mekanlardan birisi oldu. İçinde dolaşırken kendinizden geçiyorsunuz. Detaylar, ağaçlar, binalar hakikaten sizi kendi içine alıyor, sarmalıyor ve bırakmıyor. Biz buraya bir kere gelmiştik ama hakikaten çok insan vardı ve istediğimiz görüntüleri elde edemedik. Bugün sabah hemen gün doğumundan sonra tekrar geldik. Hemen hemen kimse yoktu. Rahatça fotoğraflarımızı çekiyoruz ve kuş sesleri eşliğinde Ta Prohm'u tekrar fethediyoruz. Ve bu bize çok keyif veriyor. Burada çekimlerimizde tripod kullandık. Tripod kullanmak diyaframı kısmamızı, dolayısıyla daha keskin fotoğraflar elde etmemizi sağlıyor. Onun dışında da çoklu çekim yaparak fotoğrafları daha sonra birleştirme yoluyla arka plandaki güçlü ışığın etkisini azaltmamıza yardımcı oluyor.
5 ana tapınakla beraber toplam 42 tapınaktan oluşan bu doğa harikası içindeki ulaşımı fillerle sağlamak mümkün.
Yüzen şehire gidiyoruz. Teknemize bineceğiz. Binmeden evvel hiçbir şey olmadığı için tuvalet ihtiyaçları da burada, yiyecek de burada.
Vay vay vay.
Tekneye batınca tek elle yüzebilir miyim diye düşünmeden edemedim ama.
ហើយណាហើយឯងធ្វើនិយាយថាអាលុយទាំងអស់នេះទៅថានេះឯងបងចូលចង់មើល
Kasım ve Mayıs arasında Mekong Nehri'ne dökülen Tonle Sap Nehri, yağmurlar başladığında yön değiştirerek dev Tonle Sap Gölü'nü oluşturuyor. Burası Güneydoğu Asya'nın en büyük gölü ve aynı zamanda dünyanın en büyük taşkın su yatağı durumunda.
Niye bu insanlar gölün üzerinde yaşıyorlar da toprakta yaşamıyorlar? Çünkü balıkçılıkla uğraşıyorlar. Burası tamamen bir balıkçılık merkezi. Kamboçya'nın balığının bir yıllık tamamının bu 3 tane gölden çıktığı söyleniyor. Yüzen evlerden. Burası hepsi suyun üstünde. Okullar, benzin istasyonları, bakkallar, her şey, tüm hayat suyun üstünde. Sadece bir tane kara parçası var. Küçük bir ada ortada. Onun üstünde de tabii ki tapınakları, pagodaları yer almakta. Onun dışında bütün hayat suyun üstünde devam ediyor. Evet arkadaşlar, şu anda bir timsah yetiştirme çiftliğine gelmiş bulunmaktayız gölün üzerinde. Göreceğiz, timsahları fotoğrafını çekeceğiz. Umarım bir yerimizi kaptırmayız. Hadi.
Bu kafeslerde gördükleriniz ufak olanlar, küçükler. En küçükleri orada. Daha sonra büyüdükçe kafesten kafese değiştiriyorlar. En büyükleri de aşağıda. En küçüklerini 25 dolara satıyorlar. En büyüğü ise 600 dolar para değerinde. Aynı zamanda derisinden olduğu kadar etinden de yararlanıyorlar ve Kamboçya'da timsah eti yeniyor.
Angkor Wat, Ta Prohm ve Tonle Gölü macerasını tamamlayan gezginlerimiz önümüzdeki hafta Güneydoğu Asya serüvenlerini sürdürecekler. Kamboçya'nın okyanusla buluştuğu yer olan Sihanouk kentini sizler için keşfedecek ekibimiz, saklı cennetleri fotoğraf karelerine taşımaya devam edecek. Fotoğraf gezginini kaçırmayın.